Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere katmer tarifiyle geldim. Şekerli katmer tarifi. Mükemmel bir tarif, çıtır çıtır. Şöyle hemen malzemelerime geçmek istiyorum. Yoğurma kabıma bir bardak ılık su, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Güzel bir şekilde çırpıyorum. Çırptığım malzemelerimin üzerine aldığı kadar un ilave ediyorum. Sadece dört malzeme ile harika bir katmer tarifi yapacağız. Şeker krizlerine son. Çok kolay bir tarif zaten. beş dakikanızı almayacaktır. Şöyle önce spatula yardımıyla güzel bir şekilde hamurumu karıştırıyorum. Daha sonra yoğurma aşamasına geçiyorum. Çok sert bir hamur olmamasına dikkat edelim. Şöyle sakız gibi gördüğünüz gibi. Ne kadar yumuşak olursa o kadar açması kolay hamur olacaktır. Güzel bir şekilde açmadan yoğurmaya çalışıyorum. Evet, gayet yumuşak. Birazcık dinlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar dinlenmesi lazım. Evet, dinlenen hamurum şöyle gördüğünüz gibi bırakmış kendini biraz, bir tık salmış. Olması gereken de bu zaten. Hemen açmaya başlıyorum. Biraz da unla birlikte hafiften yoğurmaya çalışıyorum. Evet, dört bezeye ayıracağım ben. Sizler bezelerinizi küçük tutarak katmerlerinizi de küçük yapabilirsiniz. Ben büyük büyük dört adet yapacağım. Evet, hamurlarımı açma aşamasına geçiyorum. dört adet bezem çıktı. Şöyle gördünüz. Güzel bir şekilde oklava yardımıyla ince denebilecek kadar bir hamur açmamız lazım. Onu da hemen göstereceğim. İnceliğini birazdan sizlerle paylaşacağım.
Gayet güzel yapışmayan bir hamur. Yine tabii ki e, undan yardım almamız gerekiyor. Şu şekilde inceliği gayet ince. İnce olması bir püf noktasıdır. Buna dikkat edelim çıtır çıtır olması için. Karışımında tereyağı ve sıvı yağ karışımım var. Şöyle göz kararı ben yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz gram olacak kadar da tereyağı kullandım. Sizler hamurunuza göre, ölçünüze göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Zaten şöyle her tarafını ıslatacak kadar olması yeterli. Evet, bu şekilde içe katlama yardımıyla yağımı her yere yaymaya çalışıyorum. Evet, üzerine şeker ilave ediyorum. Çok güzel bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin. Şeker ölçünüzü siz ayarlayabilirsiniz. Az şekerli sevenler az, çok şekerli sevenler çok yapabilirler. Şöyle iki tarafını çok üst üste gelmeyecek şekilde, çünkü üst üste gelirse birazcık kalın olabilir. Bu şekilde uçlarını bastırıyorum açılmaması için. Ben elektrikli sacda pişirmeyi tercih ettim. Sizler tavada da pişirebilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Sadece burada daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kabarıyor. Kabarması için içine maya, kabartma tozu herhangi bir şey koymadık. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Evet, el açması katmerlerim hazır gördüğünüz gibi. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Çok lezzetli bir tarif oldu. Çayın yanında misafirlerinize de hazırlayacağınız beş dakikada bir tarif. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.